Herkese merhaba. 320 MTC modelimizin ekran tanıtımı için bu videoyu çekiyoruz. Basit bir versiyon olan paneliyle şuradan başlayabiliriz. Temel olan iki tane ayarı var. Bir tanesi tel hızı, diğeri de U olarak gördüğünüz voltaj değeri. Bunların haricinde tıkladığımız zaman endüktans değerini de ayarlayabiliyorsunuz. Artı eksi 30 civarında değişiyor. Bir de burada ufak bir menü ayarımız var. Burada da tetikleme modu 2T, 4T, ön gaz süresi 0 saniye ile 2 saniye arasında. Son gaz süresi 10 saniyeye kadar çıkıyor. 0-10 saniye arası. Burn back ayarı, geri yanma 0 ile 10 arasında bir değer var. Bir de yavaş başlangıç 0 ile 10 arasında bir değer var. Bu basit ayarları buradan yapabiliyoruz. Gaz testimiz var. Ve boşta tel sürmemiz var. Bu şekilde çalışıyor. Şu an bir deneme yapıyoruz. Kaynak denemesi. 1 milim telle. Gördüğünüz gibi 250-260 amperlere rahatlıkla çıkıyor kaynak.